Evet, bugünkü konuğumuz Gözde Güney. Gözde pistlerde yarışıyor motosikletiyle. Çok az pistlerde yarışan kadın motosikletlimiz var. Gözde de onlardan bir tanesi. Hoş geldin Gözde.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım, evet. <laughs>
Biraz heyecan. Tabii ben de sizinkini yapamam. Pistlerde yarışmak bana göre değil.
Şu an orayı tercih ediyorum. <laughs>
<laughs> Evet, olsun. Ne zaman başladı motosiklet sende?
Ne zaman başladı? 2017'den beri motosiklet kullanıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki pist ve yarış tecrübesi daha yani son 3-4 yıldır var.
Hı hı.
Onun öncesinde sadece sokakta sürüyordum.
Evet. Nasıl başladın motosiklete?
Nasıl başladım? Hep arkadaşlarımdan görerek başladım aslında.
Hı hı.
Bir de İstanbul'un da trafiği biraz etkili oldu diyelim. En azından daha çabuk motora geçmemde etkili oldu.
Arabayı sattın.
Arabayı sattım ve motor aldım.
<laughs> Motosiklet aldın.
<laughs> Aynen.
Bu arada kendisi bir sağlık çalışanı. Acil 112 değil mi?
Evet, 112 acil sağlık.
Çalışıyorsun. Zaten zor bir meslek ve bu mesleğin tabii yanında bir yandan da galiba bütün bu stresi piste mi atıyorsun?
Evet, biraz öyle oldu. Yani benim işten kaçışım oldu aslında. Yani bütün o boş zamanlarımı, izinlerimi, her şeyimi yarışlara göre ayarlayıp hani sürekli kendimi İzmir'e attım. Yani bütün yarışlarımız İzmir'de oluyor.
Hı hı.
Yani çok değişik bir tecrübe oldu benim için. Ya yarışlar da aslında yani beklemediğim bir anda oldu ve gerçekten bir çıkış yolu oldu yani benim için.
Sen şimdi motosiklet kullanıyordun. Sonra nereden aklına geldi piste yarışmak?
Ya aslında bunun çok eski bir hikayesi var. Şöyle, ben lisedeyken bir arkadaşım vardı motosiklet kullanan.
Hı hı.
O bana yani tabii çok eski, yani şu an 15 yıl öncesinden falan bahsediyorum. <laughs> Yarıştığını söylemişti.
A!
Orada benim aklımda kaldı. Sonra ben motor alıp işte trafikte sürmeye başlayınca dedim ki yani neden böyle bir şey yapmıyorum? Sadece pistte yani daha doğrusu sadece sokakta sürmekle hani kalmak istemedim.
Hı hı.
Dedim ki yani bir piste de çıkayım. Sonra uzun bir araştırma dönemi oldu ve bu iş gözümde çok büyüdü aslında.
Evet.
Çünkü lisans, işte evraklar, işte motoru hazırlama, yani her şey her şey çok fazla geldi ilk başta. Dedim ki birazcık kalsın.
Hı hı.
Daha sonrasında bizim İstanbul Kadın Motorcular grubumuz vardı.
Evet.
Orada ilk yarışa katılan arkadaşlarım yarış sonucunu paylaştı. Benim hiç haberim yoktu yarış olduğundan.
A!
Bunu paylaştılar. Sonrasında ben de dedim ki yani böyle bir yarış var ve benim haberim yok.
İşte yarışta ilk yarışa giren arkadaşlarla iletişime geçtim, onlarla konuştum.
Hı hı.
Biraz süreci anlattılar, işte nasıl olduğunu, nasıl bittiğini, nasıl antrenman yaptıklarını anlattılar.
Hı hı.
Ben de dedim ki yani evet, ben de bu işi yapabilirim. Hemen yani çok kısa bir sürede, 2 haftada böyle bir motor hazırladık.
Hı hı.
Ekipmanı işte yani yine bir kısmını yani etraftan topladık diyebilirim. Ve ikinci yarışa ben gittim. Yani 2 haftada hazırlanıp ikinci yarışa gittim.
Vay canına. Bu arada Gözde tabii sen Metehan Hoca'nın öğrencilerindensin değil mi?
Evet.
Onu da bekliyoruz tabii, konuştuk onunla da.
Metehan Hoca.
<chuckles> Ve Metehan Hoca'yla da yollarınız bir şekilde kesişti. Sizi değil mi şey yapıyor, pistte çalıştırıyor mu?
Evet. Evet, başımızda Metehan Hoca. O bize yani bizi aslında orada çekip çeviren insan o.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yani hem pistle alakalı orada sürekli bize eğitim veriyor hem de yani insan ilişkilerinde bile aslında hep orada bize yol gösteren kişi, evet, hocalık yapan kişi Metehan Hoca.
Hocalık yapıyor.
Şöyle bir şey oldu. Bizim yarışta 2 kategori var. Bir Kadınlar Kupası Blue Crew, bir de Kadınlar Kupası'nın yine yani bir yarışın içinde aslında 2 yarış var.
Evet. Hı hı.
Bir kendi motosikletiyle katılanlar var. Bir de Yamaha takımı olarak yarışanlar var.
Hımm.
Metehan Hoca Yamaha takımının başındakilerdi aslında. O yüzden biz Metehan Hoca ile aslında çok geç tanıştık. Çünkü ben ilk yarışlara kendi motosikletimle katılmıştım.
A!
Yani Metehan Hoca benim o zaman antrenörüm değildi orada. Sonrasında ben Yamaha takımına geçtim.
Hımm.
Ondan sonrasında Metehan Hoca ile böyle uzun bir zaman <laughs> aynen yolculuk başladı.
Yolculuk başladı. Peki pistte olmak, pistte yarışmak nasıl bir duygu, nasıl bir hissiyat? Yani orası bambaşka çünkü, değil mi?
Yani kesinlikle bağımlılık yapan bir his. Yani orada yarışa kadar her şey çok zor.
Hımm.
Yarışa çıktığımız dakikaya kadar her şey aslında çok zor geçiyor. Çünkü antrenmanlar, sıralama turları, işte 10, işte yarım saatte bir tulum giy çıkar, piste çık. O sıcakta zaten yani böyle perişanız ama yarışa çıktığımız o dakikada, yani o ışıkların yanıp söndüğü <laughs> o dakikalarda gerçekten her şeye değdiğini hissediyorum yani.
Evet, kendini nasıl hissediyorsun o pistte, antrenmanlarda ve ilk piste girdiğinde ne hissettin?
Gerçekten nasıl anlatabilirim? Önemli bir şey yaptığımı hissediyorum ve burada aslında o işi yapmak isteyen bir sürü insanın olduğunu da bilerek aslında yarışıyoruz birazcık. Çünkü Türkiye'de zaten kadınlar olarak hani pistte zaten çok yeniyiz.
Pistte yarışan yok. Evet.
Burada olmak isteyen bir sürü insan var diyorum kendi kendime. Bir sürü işte kız var. İşte hani diyorum ki onlar için hani benim motivasyon kaynağım bu şekilde aslında hani yarışlardaki. Onlar için yarışmalısın diyorum yani kendi kendime.
Bütün kadınlar için aslında değil mi yapıyorsun bunu?
Evet, bütün kadınlar için.
Peki ailen nasıl bakıyor bu duruma? Yani sen çünkü pistte yarışmak da hani heyecan verici, böyle adrenalin dolu bir durum.
Evet.
Geliyorlar mı seni izlemeye?
Geliyorlar, çok destekçiler onlar.
Aa, ne güzel.
Yani şu ana kadar yani motosiklet kullanmama da piste çıkmama da karşı çıkmadılar hiçbir şekilde. Tam tersi işte beni destekliyorlar. Yarışları izlemeye de geldiler birkaç sefer fırsat buldukça.
Hı hı.
Yani sanırım gurur duyuyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Peki İstanbul'da yaşıyorsun sen ve antrenmanlarını İstanbul'da yapıyorsun.
Evet.
İstanbul'da pist durumu nasıl? Yani bu kolay bir şey mi? Hemen her yerde pist var mı? Nasıl oluyor? Çünkü daha önceki de konuştuklarımızın içinde var. Çok hani pist sınırlı diye biliyorum, değil mi?
Evet, şu anda çıkıp antrenman yapabileceğimiz pistler yani sanırım 3 tane falan pist var.
Hı hı.
İstanbul Park var burada.
Evet.
Ama burada yarış yapmıyoruz. Sadece antrenman için girebiliyoruz.
Antrenman için.
Onun dışında Uşak'ta bir pist var. Genelde orada antrenman yapıyoruz.
Hı hı. Buradan kalkıp Uşak'a gidiyorsunuz antrenmana.
Evet, yarıştan bir hafta önce Uşak'a gidiyoruz. Orada bir hafta boyunca antrenman yapıyoruz.
Hı hı.
Oradan da İzmir'e geçiyoruz. İzmir'de de son 3 gün artık yarışlardayız.
Evet. İzmir'deki pistle ilgili galiba şu an bir problem mi var?
Evet, yani İzmir'deki pistin sözleşmesi bittiği için son 2 yıldır pistte doğru düzgün yarışçılar kullanamıyor. Federasyon bununla ilgili çok uğraşlar veriyor şu anda.
Aa. Hmm.
İzmir Belediyesi <laughs> duy sesimizi.
<laughs> Buradan duyurulur İzmir Belediyesi'ne.
<laughs> Pistimizi geri ver.
<laughs>
Yani bu şekilde bir problem var. Şu anda yarış yapamıyoruz İzmir'de.
Yarış yapamıyorsunuz.
Evet.
Bu sene mesela yarış var mı?
Şu an işte pistimiz olmadığı için yarış yok, yarış yok, evet.
Yarış yok. Peki Gözde, bu yarışmak ve pistte olmak pahalı bir spor mu bu?
Evet, çok aslında çok maliyetli bir spor çünkü hem motosiklet hem lastik, nakliye, işte hani her şeyine kadar, kıyafet, ekipman, pist ücretlerine kadar hani her şey aslında yani çok çok maliyetli bir spor.
Kıyafet.
Yani bir tenis kadar hani şey değil yani.
Anladım tabii. Çünkü sizde çok hani şimdi lastik %100 çok gidiyor herhalde, değil mi?
Her yarışta bir takım lastik bitiyor.
Bir takım gidiyor.
Yenisini alacaksın mecburen. Yani sadece o da değil aslında. Motorun arıza yapsa ya da piste düşürsen, bir yerini kırsan, hani bunların hepsi ekstra maliyetli. Sırf onu yapan insanlara da tabii ki de belli bir ücret ödüyorsun.
Doğru.
Mekanikerlerin olması gerekiyor.
Evet.
Yani kendin bireysel yarışıyorsan çok masraflı. Gerçekten çok masraflı. Yani biz Yamaha takımında yarıştığımız için tabii ki de yani bize sunulan avantajlar vardı.
Var.
O yüzden hani bu işi yapabildik Türkiye'de. Öyle söyleyeyim.
Değil mi? Yani daha son birkaç yıldır kadınlar yarışıyor.
Evet.
Çünkü Pınar'la da konuşmuştuk. Hani yarışacak kadın yoktu. O yüzden yarışamıyorduk dedi.
Hem o var hem de insanlar aslında bu yarışları da bilmiyorlar çoğu.
Bilmiyorlar değil mi?
Yani çok fazla, yani son birkaç yıldır yeni federasyonun eklediği bir aslında grup olduğu için yani çok farkında değiller. Yani bunlarla ilgili aslında çok duyurular yapılıyor yarışlardan önce. Çoğu insana sanırım ulaşmıyor ya da imkan olarak uygun olmuyor.
Evet, bence biraz imkan olabilir.
Çünkü evet, yani Türkiye'nin her yerinden işte bu yarışlara ya şu an gelen insanlar var ama tabii ki de yani herkese uygun olmayabilir.
Evet.
Çünkü bütün yarışlar İzmir'de oluyor.
Oraya gidecekler. Hem bir de zaman da değil mi?
Evet. Evet, zaman lazım. Yani her ay bir yarış oluyor ama o yarış haftasında yani hiç yoksa bir ay, bir haftalık bir boşluğun olması gerekiyor yani.
Ki hem gideceksin, antrenman yapacaksın, hem yarışacaksın.
Aynen.
Peki sen günlük hayatında motosiklet kullanıyor musun? Yani bu yarışların dışında kullanıyor musun?
Evet, dışarıda sokakta kullanıyorum hala. Ama şu an sokakta kullanmak çok keyif vermiyor nedense. Herhalde piste çıktığım için.
Oranın tabii tozunu yuttuğun için buralar
Aynen. Yani şu an mesela sokakta şu an hız yapmak ya da hani çıkayım işte motorla bir yere gideyim. Ya bunlara evet hevesim kalmadı yani pistten sonra bütün zevklerim değişti.
İstemiyorsun. Peki şehir içinde kadın motosikletli olmak ne gibi kolaylık ve zorlukları var sence?
<laughs> Yani ben şöyle düşünüyorum. Şu anda İstanbul için konuşacağım. İstanbul'da bence motosiklet kullanmak kolay.
Hı hı.
Yani bir kadın için de erkek için de motosiklet kullanmak kolay. Diğer illerde biraz daha aslında motosikleti fark etmeleri gerekiyor sürücülerin.
Hı hı.
Ya bir kadın olarak da ben şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım İstanbul trafiğinde de başka bir hani kadın olduğum için bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı. Hı hı.
Ya tabii trafikte denk geldiğimiz oluyor yani böyle hani bakıyor işte kadın hemen işte bir gaz açmalar, işte bir teker yaparak yanımızdan geçmeler falan. Bunlara denk geliyoruz ama bunlar hani beni birebir hani rahatsız eden şeyler değil yani.
Rahatsız edici pek bir şey olmuyor diyorsun.
Aynen. Bana bir zararı dokunmadıkça hani ben aslında çok böyle üstünde durmak istemiyorum. Çünkü hani ne yapıyor? Teker yaparak geçiyor. Tamam diyorum, gitsin hani geçsin.
Evet. Diğer şehirlerde tabii daha az kullanıcı olduğu için çok farkındalık yok diye söylüyorsun, değil mi?
Evet. Evet. Yani burada çok fazla motosikletli var ve motosiklet aslında hani şu anda trafiğin içinde de yani fark nasıl anlatabilirim?
Hı hı.
Trafiğin içindeki yeri de belli aslında İstanbul içinde.
Hı hı.
Emniyet şeritlerini en azından kullanabiliyoruz.
Hı hı. Doğru.
Ee, evet.
Daha rahatız. Oralarda bir de ben bunu Ankara'da yaşamıştım. Ankara'da mesela emniyet şeridi ya da bizim gibi işte bizde tüp geçit var, köprüler var. Orada geçemezsen denizden geçersin. Yani İstanbul bu konuda gerçekten çok iyi.
Evet.
Yolumuz her tarafta yol var yani.
Evet.
Peki Bundan sonra böyle bir yarışlar neler var? Neler yapmak istiyorsun?
Ya şu an yine aslında pist yarışlarına devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Yani pist açılırsa bu sene zaten aslında çok iyi hazırlanmıştık biz. Yani takım olarak da hazırdık.
Ha.
Ama yani son dakika federasyon, daha doğrusu pistten dolayı iptal edince hani böyle biraz şu an beklemedeyiz ama yarışlar açıldığı zaman, yani yarışlar olduğu zaman direkt tabii ki de İzmir'de olacağız yine.
Pist sıkıntı oldu. Peki takımda kaç kişisiniz siz?
Şu an Yamaha takımında 10 kişiyiz.
10 kişi. 10 kişi aynı anda mı yarışıyor? Nasıl oluyor?
Evet. İki grupta aynı yarışa çıkıyor. Yani kadınlarda Kadınlar Kupası'nda kendi motoruyla yarışanlar ve Yamaha takımı aynı yarışa çıkıyor ama farklı dereceler alıyor.
Hımm. Hı hı.
Yani Yamaha takımında yarışanlar ayrı derece alıyor.
Hı hı.
1, 2, 3 işte gidiyor. Kendi motoruyla yarışanlar da ayrı derece alıyorlar. Kupalar ve sezon dereceleri ona göre ayrı oluyor ama tek yarışta yarışıyoruz aslında. İkimiz de aynı anda piste çıkıyoruz.
Hımm. Anladım. Aynı anda piste çıkıyorsunuz.
Evet.
Burada da yarıştığınız bir pist var mı İstanbul'da?
İstanbul'da şu an yok. Yani Evet, hep İzmir'e gidiyoruz.
Hep İzmir'e gidiyorsunuz yani. Ve bir hafta önce gideceksin. Antrenman yapacaksın.
Evet.
Vallahi bayağı bir iş yani.
Evet, yani bu kendi yaptığım işten dolayı ben bunlarda zaman konusunda en azından sıkıntı yaşamıyorum.
Rahatsın.
Rahatım ama dediğim gibi işte şu anda Türkiye'de bence çok daha iyi kadın motorcular var. Sadece fırsatları, imkanları el vermiyor diye düşünüyorum.
Peki yaptığın işten dolayı bir şey sormak istiyorum. İşte gittin bir motosiklet kazası. Ne hissediyorsun o an? Var mı hiç böyle önüne denk geldi mi?
Evet, aslında yani her hafta denk geliyorum diyebilirim. Şu anda yani bilmiyorum, hani uzun yıllardır çalıştığım için de olabilir ya. Bir motor
Ne eksik oluyor sence o kazada?
Genelde sürücülerin hatası şu şekilde oluyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla, kimse üstüne alınmasın da sürücüler alkollü ya da madde kullanımı ya da işte bu tür hani sürüşünü etkileyecek şekilde bir şey kullandığı için daha çok bunlara rastlıyoruz.
A! Bir şey kullandığı için.
Çok nadir de yol şartları oluyor. Mesela kuryeler genelde işte yer ıslak oluyor, kayıp düşmüş oluyor ya da işte hani çok nasıl desem <clears throat> motosikletten ya da normal bir sürücünün yaptığı çok kazaya denk gelmiyoruz aslında.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Hep böyle ekstrem ekstrem şeyler olmuş oluyor. Yağ dökülmüş, kaymış, düşmüş ya da işte bir gidiyorum işte sürücüsü alkollü.
Ha.
Yani o yüzden hani
Ekipman olarak nasıl yani? Ekipmanları tam yerinde, böyle her şey çok iyi. Bir tek hani yağ mı dökülmüş? Yani ekipman konusunda çünkü
Ekipman konusunda çok eksikler var aslında. Çünkü sürücüler sadece şu an yani kask takıyorlar ve muhtemelen sadece trafik kontrollerinden geçebilmek için takıyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla koruma ekipmanı giyen motosikletçiye denk gelmedim sokakta.
Hı hı. Hı hı.
Ha, büyük motor kullananlar evet, onlar zaten hani bir şeylerin daha bilincindeler muhtemelen.
Evet. Hı hı.
Ama küçük motorlardaki sürücüler maalesef sadece kask takıyorlar. <laughs> Hatta kask takmıyorlar bile çoğu zaman.
Peki.
<laughs>
<chuckles> Şey de yapıyorlar, kaskı böyle koluna takanlar var, değil mi?
Evet, kaskı koluna takıp böyle aralardan uça uça gidenler var. Onlar.
Evet, bunlar da var ama diyorsun ki biz bunların hepsini güzelce pistte yapıyoruz.
Evet, ya aslında bu
Kıyafet, bir de sizin de kıyafetleriniz de çok ağır ya.
Aynen. Ya aslında bu çok etkiliyor. Şimdi bütün enerjini piste attığın zaman trafikte bu şekilde hareketler yapmana gerek kalmıyor.
Hımm.
Yani gerçekten trafikte kendine engel olamıyorsan eğer, hani hız yapma konusunda, işte makas atma konusunda bence bir piste çıkması gerek o insanların diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir enerjilerini atmaları lazım.
Değil mi?
Çünkü pistte istediğin her şeyi yapabilirsin.
Evet, pistte kontrol altında zaten eğitmenleriniz var. Onlarla birlikte yapıyorsunuz. Peki, senin böyle seyahatlerin oluyor mu? Normal kullanıyor musun işte şehirler arası yolculuk ya da ben işte şu rotaya gideyim, şunu yapayım.
Ya genelde tatillere gidiyoruz motorla ama yani çok tabii sık değil.
Hı hı.
Yılda bir kere.
Hı hı.
Zaten bu yarışlar başladığından beri bütün izinlerimi yarışlarda geçirdiğim için aslında çok fazla son dönemde bir yerlere gidip gelemedim.
Değil mi? Onlara göre ayarlıyorsun.
Ama birkaç kere işte Balıkesir taraflarına, İzmir taraflarına yine motosiklet sürüp geldiğimiz oldu arkadaşlarla.
Hı hı.
Çok öyle uzun yolculuklara da çıkmadım açıkçası motorla.
Sen daha çok pisttesin.
Evet, ben daha çok pistteyim. Sokakta da böyle çok sakin kullanırım normalde.
A!
Hani
Seni görünce şaşırıyorlardır.
evet, arkadaşlarım hep şey söylüyor. İşte pistte böyle yani sokakta nasıl bu kadar yavaş sürebilirsin? İşte pistte hani yani nasıl bu kadar pistte böyle sürüyorsun ama niye sokakta bu kadar yavaş <laughs> sürüyorsun?
Sakinsin. <chuckles> Evet, çünkü siz pistte başka bir şeye dönüşüyorsunuz. Ben Pınar'da hani bir gördüm Pınar'ı, inanamadım yani.
Evet, orada
Gerçekten içinizden bir şey çıkıyor, böyle canavar çıkıyor sanki o pistte.
kendimizi kaybediyoruz orada galiba.
Değil mi? Kendinize oranın şeyini alan, havasını suyunu alan demek ki o pistten çıkamıyor diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen. Çok
Var mı böyle senin çok yapmak istediğin bir yarış, bir şey, şuna da katılayım dediğin?
Ya aslında ben crosslara da katılmak isterdim, cross yarışlarına.
Ha, cross doğru.
Ama tabii ki cross çok çok daha zor ve çok fazla kondisyon isteyen bir spor.
Hı hı, hı hı.
Yani hem kendi işim hem o olmuyor. O yüzden
Valla gelen konuklar diyor ki çok kolay.
kolay mı? <laughs> Bence çok zor.
<chuckles> Evet, bir cross'ta denemek istiyorsun.
Evet, cross da denemek istiyorum. Yani yarışa kadar gider mi iş bilmiyorum ama hani
Hı hı. Gidebilir canım, niye gitmesin?
cross'ta da evet çok keyifli gözüküyor.
Ya bence pist zor bir şey. Pist kolay bir şey değil. Yani ben gördüm de hani cesaret edemedim henüz daha. Ya sanki pist daha zormuş gibi geliyor bana.
Sanırım alışmakla alakalı. Şimdi ben ilk başta zaten direkt pistle başladığım için şu an orası bana kolay geliyor.
Kolay geliyor.
Ama hani hiç denemediğim için, cross'u hiç sürmediğim için muhtemelen o yüzden gözümde büyüyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama hani belki evet, dediğiniz gibi onda kolaydır yani. Hatta belki pistten daha kolaydır.
Vallahi yok, pist zor ve normal yolda biz normal gidiyoruz. Sizinki sürekli bir viraj dönme ve onun kontrolü, değil mi? Zihin bir yandan, vücut, beden o motorla birleşiyor. Biraz daha sanki zor gibi geldi bana.
Evet, yani viraja nereden girip nereden çıkacağımızı aslında çok antrenmanlı yapıyoruz. Böyle en hızlı çizgiyi bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ya da benim çizgimde giden birisi varsa onu nasıl geçebilirim? Hani çok saniyelik düşünceler aslında yarışın içinde de.
Hı hı. Değil mi? Sizin de kendi aranızda böyle bir tatlı rekabet var.
Çok var.
<chuckles>
<laughs> Çok var ve asıl güzel kısmı bence bu yani.
Yarışmak.
Evet, yani hani böyle birisiyle yan yana geliyorsun ve orada onunla bir bakışıyorsun.
A!
Sonra o zaten oradan sonra film kopuyor yani.
Seni geçtim diyor musun?
Seni geçtim diyorsun, evet. <laughs> Hatta bunu çok bariz belli ediyorsun orada ona. <laughs> Tabii o da hırs yapıyor. O da seni geçiyor sonra. Böyle çok tatlı bir şey var gerçekten.
Bir tatlı bir yarış.
Evet.
Kadınlar arasında tatlı bir yarış var. Peki Gözdeciğim, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlı bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Ne diyorsun pistte yarışmak isteyenler için?
Bence herkesin denemesi gerek. Yani böyle bir hayaliniz yoksa bile en azından piste çıkıp bir iki tur dönün bence.
Bir motor sürmek. <chuckles>
<laughs> Gerçekten keyifli.
Bunun için de zaten işte yerler var İstanbul'da.
Evet.
Yarış için İzmir, burada antrenman için yer var.
Yani tabii ki bu da değişebilir yani. Şu an belki hani bir sonraki yarışımız İstanbul Park'ta olacak.
A, inşallah.
Yani bunu da bilmiyoruz. Federasyonun aslında biraz düzenlediği bir olay.
Hı hı, hı hı.
Ama şu ana kadar en azından ben sadece İzmir'deki pistte yarıştım. Yani bundan sonrasında ne olur bilmiyorum ama <clears throat> herkese tavsiyem tabii ki piste çıkıp sürmeleri.
Hı hı. Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Çok tatlı bir sohbet oldu.